Merhabalar. Ee, bu haftanın yorumlarına e, Bodrum Emlak Konut maçıyla başlamak istiyorum. Ee, yani Bodrum'la ilgili, e, Bodrum maçlarıyla ilgili çok fazla teknik analiz yapılabilecek bir pozisyonda değil şu anda Bodrum. Çünkü başlangıç, başlangıçta kurdukları kadroyu şu anda tamamıyla kaybetmiş durumdalar. üç tane yabancı oyuncuları gitti. E, malumunuz bir tanesi Galatasaray'a, bir tanesi Beşiktaş'a, bir tanesi de en son Euroleague'e transfer oldu. E, ellerinde sadece ana kadroda düşündükleri bir yabancı oyuncuyla beraber aslında sadece Euro Cup rotasyonu için e, transfer ettikleri diğer bir yabancı oyuncu kaldı. Bunun yanı sıra zannediyorum Yağmur Kübra da e, kadrodaydı, oynamadı, artık sakat mıydı ya da kadroda değil miydi bilmiyorum ama hiç oyuna girmedi. E, onu da kaybetmiş olabilirler. E, yani bu tip durumlarda zaten maçın çok ciddi anlamda bir teknik analizini yapabilmek çok söz konusu değil. E, maça normal rotasyonda e, olabilecek en doğru kadroyla başlayıp bir zon defans denedi başlangıçta Ayhan Hocam ama e, tabii Emlak Konut çok güçlü bir takım. Yani hem yabancı oyuncuları hem yerli oyuncuları gerçekten üst seviyede bir takım ve bu sezon e, yani ilk dört içerisinde bitirmeleri gerekir diye düşünüyorum bu kadro yapısıyla. E, otomatikman da çok kolay cevap verebildiler bu e, zon defansa başlangıçta ve zaten ilk çeyrekte otuz beş sayı ürettiler. E, maçı da çok kolay kopartıp kazandılar. Ee, özellikle ikinci yarı Emlak Konut da çok fazla rotasyona gitti. Ee, Bodrum takımı da çok fazla rotasyona gitti. Oynamayan tüm oyuncular süre aldı. Bize de açıkçası oynamayan oyuncuların neler yapabildiklerini görmek, onları izlemek kalmış oldu maçla alakalı. Yani bu durumda tabii ki Emlak Konut'la ilgili bir şey söyleyecek değilim. Çok kolay bir maçtı. Hatta antrenman bile daha zor geçiyordur diye tahmin ediyorum antrenmanlar. Ama Bodrum'la ilgili söylemek istediğim bazı şeyler var. Ee, yani bu benim de geçmişte başıma geldi. Maalesef e, çok dar bütçelerle veya yani kaybettiğiniz oyuncunun yerine yenisini ekleyememek ya da ne bileyim e, yoldayken yönetimin bir anda fikir değiştirmesi ve işte maddi problemler yaşamak ve bu durumda hayatta kalabilmek çok da kolay olmuyor. Özellikle bu dört yabancılı sistemde zaten rekabet şansınız eğer yabancılarınızdan bir tanesi bile eksilse ee, çok zor oluyor. Bodrum için de aynı şey oldu. Yani sezon baş-, başında çok büyük bir e, sükseyle kurdular takımı ve çok değerli oyuncular kattılar kadrolarına. E, ki zaten bu oyuncular değerli olmamış olsa ligin en önemli takımlarından Galatasaray'a, Beşiktaş'a hemen anında transfer olamazlardı. E, Yani ne kötü gitmiş olabilir de maddi bir problem yaşanmış ve takım dağıtılmak zorunda kalmış olabilir. Yani Euro Cup'ta çok istikrarlı başladılar, kazanarak başladılar, ligde çok iyi başladılar. Yani her şey yolunda gibi görünüyordu. Ee, ama bir anda birdenbire ne olduysa maddi problemler başladı. Sponsor olan şirket ya da firma neyse, zannedersem onlar çekildi. Artık para vermemeye karar verdiler bir anda. Ama işte bu işler e, o kadar fazla şeyi etkiliyor ki aynı anda. E, otomatikman ligin rekabet kalitesi düşüyor. Ligin izlenilirliği düşüyor. Yani basketbolun saygınlığı düşüyor. Yani bunlarla ilgili federasyon nasıl bir önlem alabilir? Yani bir sponsorluk anlaşması yapılıyorsa bu sonuna kadar peşinde durulması mı gerekir? Veya buna işte Spor Bakanlığı mı müdahale etmelidir? Ya da kim ne yapmalıdır bilmiyorum ama bir şekilde bu işlerin önüne geçilmesi lazım. Çünkü insanlar buna bir şekilde güvenerek veya bu, bu duruma kendilerini organize ederek bir, bir sistemin içerisine giriyorlar. Sporcular da sonuçta sağlık için spor yapmıyorlar. Bunların hepsi profesyonel oyuncu. Para kazanmak için bu işi yapıyorlar. E bu teklifleri alıyorlar, kabul ediyorlar, geliyorlar. Sonra para kazanamıyorlar ya da paralarını alamıyorlar. Alabilmek için mahkemelerle uğraşıyorlar, avukatlarla uğraşıyorlar. E, yani çok sıkıntılı bir süreç. Yani Bodrum'a kolaylıklar diliyorum. E, yani Ayhan Avcı kariyeri boyunca zannedersem kurumsal olmayan hiçbir takımla çalışmadı. Yani İstanbul Üniversitesi, Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş, Kayseri, bunların hepsi kurumsal yapılardı. Ve otomatikman böyle bir sıkıntı hiçbir zaman yaşamadı diye hatırlıyorum. Ee, ilk defa böyle bir şey başına geliyor. Tabii o da burayı handle edip e, bir şekilde idare edebilecek bir e, tecrübeye sahip mi? Onu ilerleyen dönemlerde göreceğiz. Ama eğer Bodrum havlu atar ve artık e, bundan sonrası için yeni bir yapılanmaya gitmez, para bulamaz veya yeni transferler yapamaz, takımı bir şekilde tekrar toparlayamazsa Zonguldak'la beraber, hiç kurulamayan Zonguldak'la beraber ligin, ligin düşen diğer takımı olacak. Otomatikman düşme e, sıfatı için diğer takımlardan sadece bir, bir tanesi, yani bir, bir, bir bölge için yarışılacak. Yani e, bugün düşme hattında altı yedi tane takım şu an hala varlar. Bu sefer onlar kendi aralarında yarışmış olacaklar.
e, Bodrum maçının yani hiçbir kıymeti kalmayacak. Yani benim ümidim veya düşüncem, isteğim şudur. İnşallah ee, Bodrum bir şekilde toparlar. Bir şekilde parayı bulur. Bodrum çünkü bizim yani ülkemizin çok değerli lokasyonlarından bir tanesi ve e, yani bölgenin para bulamaması da çok, özellikle bir tane kadın basketbol takımı için çok büyük bütçeler gerekmediğinden diyorum. Bulamaması e, çok enteresan olur. Umarım bulabilir. Bulabilir ve gerekli e, yatırımı yapabilir. Tekrar takımı toparlayabilir ve en azından ikinci yarıdan itibaren Ocak sonrasında yani tekrar bir çıkış gösterip e, ligin kalıcı takımlarından bir tanesi olabilir. E, ama tabii bu da çok kolay bir şey değil. Zannedersem Orhun Gencer geri döndü takıma. Bu sefer onun yani bütün yük onun sırtına bindi. Onun artık kişisel çabasıyla veya işte çevresiyle beraber bir toparlanmaya gidecektir diye düşünüyorum. Yani umarım başarabilirler. Çok kaliteli bir antrenörleri var. Çok önemli bir staffları var. Ömer abi de, Ayhan abi de bu ligde yıllarca antrenörlük yapmış insanlar. Bu işi eğer ellerinde yeterli malzeme olursa zaten çok kolay kotaracaklardır. Ee, ellerinde çok kaliteli Türk oyuncular da var bu arada. Yani Pelin Derya Bilgiç olsun, Gizem olsun, Melis olsun, Yağmur Kübra olsun. Hani bu, bu ligde geçmişte çok önemli takımlarda yer bulmuş oyuncular. Ya tabii ki şu moral bozukluğu döneminde ya da şu parasal sıkıntıların olduğu dönemde emlak konut maçında bu oyuncuları değerlendirecek değiliz. Ama hani istatistik, istatistiki verilerin bize gösterdiği şu: e, Pelin Derya Bilgiç haricinde hemen hemen hiç kimseden e, bir katkı da alamıyor diyebiliriz. Evet, Gizem'in dokuz sayısı var, altı tane top kullanmış. E, ama işte iki reboundla maçı tamamlamış. E, bu bir handikap. Melis yirmi dakika oyunda kalıp üç top kullanmış ama hiç isabet bulamamış. sıfır sayı katkı yapmış. Pelin Derya maçın ilk yarısında zaten yani tek başına Emlak'a direnen oyuncuydu. Ee, e, onun da tabii farklı düşünceleri olabilir. Yani bu, bu kaos ortamında bulunmak istemez. Çünkü yani A, A klas oyunculardan bir tanesi, A milli takım seviyesi bir oyuncu. Ee, eğer Bodrum kendini toparlayamayacaksa diğer takımlar için bence çok önemli bir seçenek. Yani Pelin Derya'yı kadrosuna katan herhangi bir orta seviye takımı muhakkak level atlar, ileri doğru gider. Pelin Derya'yı da doğru kullanabilirlerse hem savunmada hem hücumda çok etkili bir silah daha elde etmiş olurlar. Ama tabii Bodrum'daki süreç nasıl ilerleyecek onu önümüzdeki günlerde göreceğiz.
Yani çok fazla şöyle oldu, böyle oldu, şu periyot şu yaşandı, bu maçta bu yapılmalıydı, şu yapılmamalıydı <laughs> diye bir şey demek istemiyorum. Ee, zaten bu maçın, maçın sonucu belliydi. E, Deplasman takımı da bunu biliyordu, ev sahibi de biliyordu. Ya maalesef sonuç tabii ee, çok böyle beklenen ölçüde olmadı. Çok ciddi bir fark oldu ve e, sonuçta Emlak istediğini aldı, yoluna devam ediyor. Bodrum için çok sıkıntılı günler, daha da sıkıntılı günler sanki onları bekliyor gibi. Tek söyleyebileceğim şey umuyorum ee, bir an evvel toparlarlar. Gereken paraları bulabilirler. Ben bir miktar da bonservis falan aldılar diye biliyorum ama diğer oyunculardan artık onlar yeterli mi olmuyor neyse. Ee, ileriye dönük bir şeyler duyduk. Daniel e, Robinson hamlesini duyduk vesaire ama tabii bunlar resmileşmedi henüz. O yüzden hiçbir fikrimiz yok. Yani umarım bir an evvel toparlarlar ve lige e, değer katmaya devam ederler. Ee, ya Bodrum'un havlu atması diğer takımları da çok fazla efekt ediyor. Diğer takımlara da çok büyük etki yaratıyor. Neden? Çünkü insanlar dünyanın yatırımını yapıyorlar. E, boşa yapmış gibi oluyorlar bu durumda. Yani bu işler ciddi ekonomilerle dönüyor. Herkes ciddi para harcıyor. Yani bu, bu konuya bir el atılması lazım. Yani eğer e, bir takım başlangıçta kuruluyorsa artık teminat mektupları mı alınır ya da federasyon nasıl bir yol izler bilemiyorum ama bu ligin ortasında yolda kalan takımlar, ligin ortasında çekilen sponsorlar vesaireler falan gerçekten bizim ligimizin değerini çok ciddi düşürüyor. Ee, yani bu maçla alakalı söyleyeceğim şeyler bunlar. Emlak Konut'a bundan sonrası için başarılar diliyorum. Bodrum'a da Allah kolaylık versin diyorum. Başka diyebileceğim bir şey yok. Ee, umarım en kısa sürede toparlarlar.